Behavior.
Davranış.
Guide.
Kılavuz.
Wheel.
Tekerlek.
Unfortunately.
Ne yazık ki, maalesef.
Honest.
Dürüst.
Recording.
Kayıt.
Normal.
Normal.
Completely.
Tamamen.
Surprising.
Şaşırtıcı.
Manager.
Yönetici.
Divorced.
Boşanmış.
Cry.
Ağlamak.
Management.
Yönetim.
Flying.
Uçan, uçma, uçuş.
Publish.
Yayınlamak.
Knowledge.
Bilgi.
Document.
Belge.
Human.
İnsan.
Survivor.
Hayatta kalan.
Slowly.
Yavaşça.
Confirmation.
Onay.
Turn off.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Urgent.
Acil.
Feature.
Özellik.
Bottom.
Alt, dip.
Stair.
Merdiven basamağı.
Experiment.
Deney.
Twin.
İkiz.
Ability.
Kabiliyet.
Meal.
Yemek, öğün.
Divorced.
Boşanmış.
Knowledge.
Bilgi.
Meal.
Yemek, öğün.
Turn off.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Normal.
Normal.
Survivor.
Hayatta kalan.
Wheel.
Tekerlek.
Recording.
Kayıt.
Bottom.
Alt, dip.
Guide.
Kılavuz.
Surprising.
Şaşırtıcı.
Ability.
Kabiliyet.
Cry.
Ağlamak.
Experiment.
Deney.
Completely.
Tamamen.
Confirmation.
Onay.
Feature.
Özellik.
Behavior.
Davranış.
Management.
Yönetim.
Publish.
Yayınlamak.
Flying.
Uçan, uçma, uçuş.
Slowly.
Yavaşça.
Twin.
İkiz.
Unfortunately.
Ne yazık ki, maalesef.
Honest.
Dürüst.
Stair.
Merdiven basamağı.
Human.
İnsan.
Manager.
Yönetici.
Urgent.
Acil.
Document.
Belge.
Divorced.
Boşanmış.
Normal.
Normal.
Behavior.
Davranış.
Human.
İnsan.
Slowly.
Yavaşça.
Feature.
Özellik.
Ability.
Kabiliyet.
Turn off.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Document.
Belge.
Guide.
Kılavuz.
Twin.
İkiz.
Urgent.
Acil.
Stair.
Merdiven basamağı.
Recording.
Kayıt.
Flying.
Uçan, uçma, uçuş.
Survivor.
Hayatta kalan.
Completely.
Tamamen.
Meal.
Yemek, öğün.
Cry.
Ağlamak.
Knowledge.
Bilgi.
Management.
Yönetim.
Manager.
Yönetici.
Honest.
Dürüst.
Wheel.
Tekerlek.
Confirmation.
Onay.
Publish.
Yayınlamak.
Unfortunately.
Ne yazık ki, maalesef.
Surprising.
Şaşırtıcı.
Experiment.
Deney.
Bottom.
Alt, dip. Boşanmış.
Divorced.
Normal.
Normal.
Davranış.
Behavior.
İnsan.
Human.
Yavaşça.
Slowly.
Özellik.
Feature.
Kabiliyet.
Ability.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Turn off.
Belge.
Document.
Kılavuz.
Guide.
İkiz.
Twin.
Acil.
Urgent.
Merdiven basamağı.
Stair.
Kayıt.
Recording.
Uçan, uçma, uçuş.
Flying.
Hayatta kalan.
Survivor.
Tamamen.
Completely.
Yemek, öğün.
Meal.
Ağlamak.
Cry.
Bilgi.
Knowledge.
Yönetim.
Management.
Yönetici.
Manager.
Dürüst.
Honest.
Tekerlek.
Wheel.
Onay.
Confirmation.
Yayınlamak.
Publish.
Ne yazık ki, maalesef.
Unfortunately.
Şaşırtıcı.
Surprising.
Deney.
Experiment.
Alt, dip.
Bottom.
Yönetim.
Management.
Şaşırtıcı.
Surprising.
Özellik.
Feature.
Boşanmış.
Divorced.
Deney.
Experiment.
Dürüst.
Honest.
Kılavuz.
Guide.
Kabiliyet.
Ability.
Belge.
Document.
Tamamen.
Completely.
Yönetici.
Manager.
İkiz.
Twin.
Yemek, öğün.
Meal.
Alt, dip.
Bottom.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Turn off.
Davranış.
Behavior.
Ne yazık ki, maalesef.
Unfortunately.
Merdiven basamağı.
Stair.
Tekerlek.
Wheel.
Bilgi.
Knowledge.
Normal.
Normal.
Kayıt.
Recording.
Yayınlamak.
Publish.
Acil.
Urgent.
Hayatta kalan.
Survivor.
Uçan, uçma, uçuş.
Flying.
Ağlamak.
Cry.
Onay.
Confirmation.
İnsan.
Human.
Yavaşça.
Slowly.
Bilgi.
Knowledge.
Uçan, uçma, uçuş.
Flying.
Normal.
Normal.
Ağlamak.
Cry.
Şaşırtıcı.
Surprising.
Acil.
Urgent.
Özellik.
Feature.
İnsan.
Human.
Kayıt.
Recording.
Dürüst.
Honest.
Ne yazık ki, maalesef.
Unfortunately.
Yayınlamak.
Publish.
Boşanmış.
Divorced.
Davranış.
Behavior.
Hayatta kalan.
Survivor.
Onay.
Confirmation.
Yönetici.
Manager.
Cihazı kapatmak, bir şeyden soğutmak.
Turn off.
Tekerlek.
Wheel.
Kabiliyet.
Ability.
Merdiven basamağı.
Stair.
Deney.
Experiment.
Alt, dip.
Bottom.
Tamamen.
Completely.
Yemek, öğün.
Meal.
Kılavuz.
Guide.
İkiz.
Twin.
Yönetim.
Management.
Yavaşça.
Slowly.
Belge.
Document.